Herkese merhaba. Bugün sizlere hastayken, yorgunken ya da hormonlarınızın gazabına uğramışken minik dokunuşlarla nasıl daha sağlıklı ya da canlı görüneceğinizle ilgili birkaç ipucu vermek istiyorum. Ben hasta olmasam da normal şartlarda kaşımı kirpiğimi boyamadığım zamanlarda ya da doldurup maskara sürmediğim zamanlarda da hasta görünüyorum. Hem rengim yüzünden hem de kılcal damarlarımın çok cilt yüzeyinde olmasından dolayı kaşımın kirpiğimin şu an hiçbir boyası yok ve gördüğünüz üzere hiç görünmüyorlar bile. Dolayısıyla da bu taktikler aslında benim normal hayatımda da insan gibi <laughs> görünmem için çok önemli. Çoğu kişiye de okula ve işe giderken, hastayken özellikle çok yardımcı olacağını düşünüyorum. Aslında hiçbir zor yanı yok. Çoğunuzun da bunu kendi hayatında kullandığını düşünüyorum ama öyle inanılmaz çok makyaja gerek duymayacağınız bir şey yapmak istedim açıkçası. Ee, hani normal, çok doğal, doğal ötesi, hani makyaj yok gibi makyaj var ya, o tarz bir makyaj olacak. Ee, çok fazla lafı uzatmadan hemen başlayalım. Bence makyajdan önce en önemli şey bu tarz durumlarda hastayken ya da hormonal bir düzensizliğiniz varken, aynı zamanda yorgunken de cildinizi çok çok iyi nemlendirmeniz gerekiyor. Çünkü yorgunluk ya da herhangi bir hormonal bir değişiklik cilde direkt etkisini gösteren maalesef şeyler. Direkt ilk cildi mahvediyor. Dolayısıyla da ben cildimi bu videodan önce epey epey nemlendirdim. Çok yakında da zaten bir cilt bakım rutini videosu paylaşacağım. Ee, çok iyi nemlendirin, baştan söylüyorum. Bu hem e, cildinize uygulayacağınız B B krem olabilir, C C krem olabilir, renkli bir nemlendirici olabilir ya da fondöten olabilir. Hepsinin cildinizde çok çok daha iyi durmasını, çok daha sağlıklı durmasını sağlayacaktır. Bazdan ve fondötenden başlıyorum. Her zaman kullandığım bazımı uygulayacağım. Benefit'in Porefessional'ı. Bu da özellikle şu bölgemde çok çok iri olan gözeneklerimi doldurmama yarıyor. Şöyle tampon hareketlerle uyguladığınız zaman gerekli bölgeye hiçbir problem yaşayacağınızı düşünmüyorum. Özellikle de cildinizi çok çok iyi nemlendirdiğiniz takdirde, kuru ciltler için özellikle. İkinci olarak neredeyse kapatıcılığı hiç olmayan, sadece cilt rengimi eşitleyen, yani o işte damarlı görünümü ya da herhangi bir kızarıklığı eşitleyen bir fondöten kullanacağım ben. E, Shiseido'nun Sheer and Perfect fondöteni. Bunu e, bu şekildeki yüz e, fırçamla <laughs> uyguluyorum. Fırçamın üstüne aldım ve şu şekilde yüzümde gezdireceğim. Aslında yarısına uyguladığımda bile farkı görebiliyor olmanız lazım. Hiç kapatmadı. Daha doğrusu bu ışıklardan dolayı size çok daha kapanmış görünüyor olabilir. Ama bana baktığınız zaman yüzümde bir şey olduğunu anlamanız imkansız. Bu tarz hastalık günlerinde özellikle o tarz bir ürün tercih etmenizi şiddetle öneririm. Çünkü ne sürseniz gerçekten fazlalık geliyor cilde. Ben şimdi diğer tarafa da bunu uyguladıktan sonra konuşmaya devam edeceğim.
Fondöteni uyguladıktan sonra ise kapatıcıya geçiyorum. Kendi ten rengimde asla bir ton daha açık bir renk kullanmamaya dikkat ediyorum özellikle. Bunu göz altlarıma uyguluyorum çok hafif bir şekilde. Bu normalde yaptığım e, makyaj kadar uygulamayacağım. Zaten ellerimle dağıtacağım bunu. Göz kapaklarım aşırı damarlı olduğu için ona şuradaki asla geçmeyen damar çatlağıma <laughs> ve en en çok kızaran burun kenarlarıma uyguluyorum. Burun kenarlarımı fırçam yardımıyla dağıtacağım. Geri kalanını da parmaklarım yardımıyla dağıtıyorum. İyice yediriyorum göz altıma. Bu arada bence göz altlarınızı da bu tarz günlerde çok çok iyi nemlendirin. Mümkün mertebede göz altlarımı sabitlemek istiyorum. Bunun için de transparan bir pudra alıyorum. Çok hafif. Fırça yardımıyla göz altlarımı sabitliyorum ki bari onlar olduğu yerde bütün gün dayansınlar ve göz kapaklarımı. Çok hafif ama sadece bu bölgeye. İnsanın hakikaten hasta olunca kontür montur yapası gelmiyor. Ben sadece aşırı beyaz tenli olduğum için birazcık renk gelsin istiyorum yanaklarıma. Ee, onun için de N Y X'in yine çok aydınlık bir bronzerını kullanacağım. Bunda iki renk var. Bu ikisini şöyle karıştırıp şu fırçayla birazcık elimde azaltıp böyle yanaklarımda sanki sağlıklı, canlı, böyle güzel pigmentli insanlar gibi renk vermek istiyorum. Hem allık hem bronzer hem birazcık da rengimi kırması için kullanacağım bunu. Çok çok hafif şöyle geçiyorum ama çok hafif yapıyorum bunu. Çok hafif bir aydınlatıcı. Bu da birazcık parlayayım diye bunu tamamıyla es geçebilirsiniz. Deli değil mi? Hiçbir şey yapmayacağım deyip aydınlatıcıya kadar sürdüm. Bronzerımı bir tane karıştırma fırçası alıyorum. Rastgele şöyle göz kapaklarıma uygulayacağım. Far sürmek gibi düşünmeyin. Sadece hani birazcık o kapatıcının verdiği boyutsuzluğu boyutlandırmak amacıyla. Şimdi sıra geldi kaşlara. Kaşlarımı geçen gün katlettim. Gördüğünüz üzere aşırı aşırı inceler. Ee, öyle böyle inceltmedim yani ve bayağı da pişmanım. Hem kestim hem kaş jiletiyle aldım. Ee, dolayısıyla olmayan kaşlarım, görünmeyen kaşlarım iyice görünmez oldular. Yazıklar olsun bana. Neyse, yapılacak bir şey yok. O yüzden de kaş jeli var, kaş kalemi var Allah'tan. Şimdi kaşlarımı dolduracağım. Siz tabii ki kaşlarınızın arasını çok daha doğal doldurabilirsiniz. Benim kaş çizmem <laughs> lazım kaşımın olması için. Şimdi sıra geldi maskaraya. E, klasik yine False Lash Superstar'ımı kullanıyorum. Kaş için de bu arada Benefit'in Kabrows'unu kullandım. Bari kirpiklerimi olduğu gibi göstereyim. Yine ilk başta bazını uygulayıp ondan sonra maskaramı uygulayacağım tabii ki.
Yani maskara bir insanda bu kadar <laughs> etkili olur. Resmen insana dönüyorum. Son olarak ben ruj değil de daha çok dudak kalemi tercih ediyorum. Hem çok daha kalıcı oluyor kendi dudağımın renginde. N Y X'in e, dudak kalemlerinden bir tanesini kullanacağım. Soft Brown diye geçiyor. Onu bütün dudağıma ruj gibi uyguluyorum. Böylelikle makyajım bitmiş oluyor. Gördüğünüz gibi aslında normal şartlarda benim kaşım olsa ve kirpiğimin rengi olsa yüzümde makyaj olup olmadığı hiç belli değil. <laughs> Ama olmadığı için tabii before ve after'da, öncesi ve sonrasında bende aşırı makyaj varmış gibi duruyor. Ama inanın beni yakından şu an canlı görseniz aslı hani yüzünde inanılmaz makyaj var. Asla demezsiniz, özellikle ten makyajı olarak. Ee, şunu yaptı, yapınca bile bir enerji geldi şu aynaya bakınca, kendimi görünce. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım işinize yarar. Gördüğünüz gibi çok çok az şeyle çok daha canlı ve sağlıklı görünebiliyorsunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Her zamanki gibi beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.